Merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerden gelen yoğun istek sebebiyle ex partner geri dönecek mi? Geri dönüş var mı? Diye bir açılım yapalım. Çok uzatmayacağım. Birinci destem ve ikinci destem. Bunlardan bir tanesini seçebilirsiniz. İsterseniz burada videoyu durdurup siz öyle de seçim yapabilirsiniz. Ben hemen hali hazırda birinci desteğiyle başlamak istiyorum. İkinci destemi şöyle kenara alıyorum. <clears throat> Evet, hoş geldiniz birinci deste sahipleri. Bakalım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Bugün de biliyorsunuz Akrep Burcu'nda sabah saatlerinde bir dolunay gerçekleşti. İyicil tarafları da var. En azından karar vereceğiz. Bütünün hayrına olur diye ümit ediyorum. Şöyle yapacağım. Hemen. Şöyle bırakacağım. Şu kehanet de bize destek olsun diyorum. Böyle kısa ve hızlı bir okuma gerçekleştirmek istiyorum. Cevaplarımızı hemen bulalım. Romantik Melek destesinden de seçelim. Bunu çok seviyorsunuz. Şöyle bırakayım. Evet.
Evet. Hazır mıyız? Birinci deste sahipleri. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Şimdi hali hazırda gündeminde, yani dünden önceki <laughs> bugün ve yarın düşündüğü kendi korkuları. Yani arkasına dönüp gitmesi, bunu neden ve niçin yaptığıyla ilgili bir geri dönüş yolu istiyor. Çünkü sizinle bir bütünlük, bir tamamlanma arzusu içerisinde. Hayalleri var, kurduğu hayalleri. Fakat aranızdaki yani ayrıldınız ama bu tartışma, bu sebep niye ayrıldığınızla ilgili biraz orada bir sorun ve bir problem var. Sanki o sorun ve problem her neyse bunu aşamayacağınızı ve bunu atlatamayacağınızı düşünüyor kendisi. Bununla ilgili de gündeminde kararsızlık yaşıyor. Yani gönlü sizden tarafa, sizinle bir tamamlanmak ve bir bütünleşmek istiyor. Fakat yara aldığını, içsel olarak da yaralandığını, bu yaranın tekrar kanayabilme olasılığını, yani daha böyle açık konuşmak gerekirse hani adım atsa, gelse, hani önüne bakacağı yerde acaba siz geri mi? Yani son dakikada her neyse olay ve konu, onun tekrar gündeme gelmesiyle ilgili korkuları var. Bunun için derin, aslında ruhu acı çekiyor. Bunu çok net söyleyeyim. Size teklifle gelmek istiyor. Yani hem mutluluk kartım hem de teklif kartım. Buyurun. Şöyle göstermek istiyorum. Niyeti bu yönde. Hane birliği, birleşmek, evlenmek. Hani niyeti gerçekten çok güzel. Mutlu olmak, mutluluğunun daim olmasıyla ilgili. Fakat niçin ayrıldıysanız ya o son gün her ne yaşadıysanız onunla ilgili sıkıntıları var. Burada demek oluyor ki birinci desteği seçenler, Partneriniz geldiğinde ya da adıma eyleme geçtiğinde geçmiş geçmişte kaldı, onu orada bırakmak gerekiyor. Buradaki bağımlılığınızı unutmanız gerekiyor. Yani orayı tam anlamıyla kapatmanız gerekiyor sizin. Lenormand destem çok güzel. Müjdeli haberin geleceğini söylüyor. Beklediğiniz haberin, eylemin size geleceğini söylüyor. Yüzük kartım çıktı. Bu muhteşem. Bu çok güzel. Biliyorsunuz evlilik teklifi olarak da alabilirsiniz. Barışma teklifi ki biz ex partner geri dönecek mi açılımında ben bunun bir barışma teklifi olduğunu söylüyorum. Çünkü burada barışma kartımız da var. İleriye dönük bence şuradaki onun bu sıkıntısı ve bu korkuları sizin davranış biçiminizde saklı. Yani ileriye dönük götürebilecek misiniz yoksa geçmişe takılıp kalacak mısınız? Büyüteç kartım ayrıntılara çok fazla takıldığınızı, ayrıntının başka bir bölümünü görmeniz gerektiğiyle ilgili gelmiş burada. Şimdi burada iki tane kartım var Romantik Melek destesinden. Karşılıksız aşk diyor. Bu ilişkiyi sürdürmek için yeterli cazibe ve kimya yok diyor. Ben bunu direkt şöyle algılıyorum. Yani şu açılımda aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin güncel korkularıyla ilgili. Geçmişe tekrar biz dönüş yaşar mıyız? Kaldığımız yerden bu kavgaya devam eder miyiz? Demek istiyor. Aslında burada sizin ruh eşi olduğunuzu söylüyor. Evet, bu senin ruh eşin diyor. Buyurun. <laughs> Kartımı da göstereyim burada. Anda merkezde kalmayı Osho kartlarım öneriyor size. Yani geçmişte yaşamış olduğunuz tecrübe, her neyse konunuz, olayınız, onun üzerini kapatıp önünüze bakmanız, ileriye yürümenizle ilgili. Yani buradaki kartlar olumsuz kesinlikle değil. Yalnızca aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin korkuları var. Biz eski mevzuları tekrar yaşar mıyız? Eskisi gibi canım acır mı diyor. Çok net bir şekilde. Yoksa sizinle çok mutlu olduğunu, sizi özlediğini ve bir teklifle gelmek istediğiyle ilgili de bir gündemi var. Çok uzun, eğer içinizde mutlaka ki soruyorsunuzdur ne kadar bekleyeceğim ya da ne olacak? Burada değnekler ve kılıçlar çok fazla çıkmış. Kılıçlar bize zihin çalıştırdığını, aslında kesin ve kati de karar verdiğini söyler. Değnekler de hızlı eylemdir. Ama zaman soracak olursanız burada size verebileceğim bir zaman yok. Bence bir 10 günlük bekleme süreci biçin kendinize diyorum. Daha önce de olabilir, belki bir 10-12 gün sonra da olabilir diyorum. Peki, birinci deste sahipleri aldık kabul ettik diyorum ben. Hemen hızlıca toparlıyorum. Gönlünüzce olsun. Beğendiyseniz beğenme butonuna, Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Hemen ikinci deste sahiplerine gelmek istiyorum. Evet. Hoş geldiniz ikinci deste sahipleri. Bakalım aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size geri dönüşü. Gönderdiğiniz o güzel mesajlar için hepinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben de hepinizi çok seviyorum. Benden özel danışmanlık almak isterseniz hakkında kısmında orada irtibat numaram var. Asistanım Buse Hanım size konuyla ilgili yardımcı olacak. Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Canlı yayında düşünüyorum. Ama şunu çok net söylemek istiyorum. İlişkilerinizde sorun yaşıyorsanız, yani işte ayrılık vesaire, bunların hepsinin hayrına olduğunuzu düşünün. Bunları yaşamanız gerekiyordu. Yaşadık ama niçin yaşadık da kalın. O hataları ya da her neyse yani onları tekrar yaşamamak adına kendinize bir süreç, yani bir değişim süreci başlatın. Bunu çok güzel bir şekilde kendinizi, ruhunuzu, kalbinizi yormadan, üzmeden de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz pandemi gidemedi bizim ülkeden. Evlerdeyiz hepimiz. <coughs> <clears throat> Şimdi bu ikinci desteği seçen sevgili takipçilerim, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi evli olabilir. Ayrılma eşiğinde olabilir. Şayet böyle bir durum söz konusuysa buradaki sıkıntılı sürecine bir çapa atmış. Burada bir bekleme sürecinizin olması gerekiyor. Çünkü şartları daha fazla zorlayamam diyor. Bu şartlar doğrultusunda da kendine öfke çalıştırıyor. Öfke çalıştırıyor derken çevresiyle ilgili de yani böyle çıkamadığı ve aşamadığı sorunları var. Bunu net söyleyeyim. Hayır yok evli değil, o bekar ben bekar diyorsanız şayet. Şu an çok kızgınım, çok öfkeliyim. İçime dönmem gerekiyor. Kendimle ilgili halletmem gereken sorunlarım var diyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Bunu neden söylüyor diyecek olursanız, şayet bekarsa aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi özgürlük alanını bırakıp bağlanma problemi yaşıyor. Yani bir ilişkiyi yönetebilir miyim, yönetemez miyim? Yani bu ilişki nereye gider? İşte evlilik olur mu bunun sonucunda? Ben yapabilir miyim? Ben bu sorumluluğu alabilir miyimle ilgili gelgitler yaşayan bir tarafı var. Fakat siz olmadan da olmaz diyor. Şayet aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, tekrar ediyorum, evliyse, evet bu süreci geçtikten sonra, yani bu evliliğiyle ilgili ki olan problemi, sorunu hallettikten sonra düşünüyor. Ama bu bir süreç dediğim gibi, hani uzun bir zaman, belki bir 3 ay, belki bir yıl. Yani ben evet şunu çok net söylüyorum size, ben bu kadar uzun yıl olarak zaten bakmıyorum. Ama buradaki hani verilen süreç beyefendinin ya da hanımefendinin kendini toparlayıp bazı şeyleri halledip yüzeye çıkma, nefes alma durumu söz konusu. Çünkü burada mahkeme kartı da çıkmış. Onun için evli olma olasılığı çok yüksek diyorum ben.
Evli değilse işte özgürlük alanını bırakıp bu konuyla ilgili iç dünyasında bir muhakeme gerçekleştirip, yani ben özgürlüğümden ödün vermeli miyim, vermemeli miyim? Ya ben böyle tek tabancada iyiyim, işte tek de takılıyorum gibi gibi kendince özgür iradesiyle işte bir teklikten ya da birinin sorumluluğunun altına ya da bir insanın sorumluluğunu almamakla ilgili gelgitler yaşıyor. Benim kendime göre yüküm var. Ben o yük doğrultusunda ya da vesaire vesaire demek istiyorum. Çünkü özgürlük alanını bırakmak istemiyor. Hiç mi bırakmayacak, dönmeyecek mi geri diyecek de olursanız, yani hani böyle kesin ve kati bir kararda değil. Ama şu anki kararı böyle. İlerleyen süreçte kendisi tılsım kralı olarak size zaten bir eylem gösterecek. Ama bunu bu evlilik senaryosundaki gibi uzun bir süreç olmadığını söylemek istiyorum. Yani en geç maksimum diyorum, hani şu işte kral formatına ve sağlam bir eylem gösterme formatına geçebilmesi bu Ramazan bayramından sonraki bir süreç ya da bayramı da bahane edebilir diyorum. Fakat size yapacağı adım ve eylem hali hazırda hemen öyle biz ilişkiye başlayalım ya da bu ilişki evliliğe gitsin ya da örnek veriyorum size öyle böyle olsun gibi değil. Ne yaptın, nasılsın, iyi misin gibi gibi. İşte pandemide ne oldu, ne bitti gibi gibi. Yani nabız ölçmek adına atacağı bir adım olacak size diyorum. Yani bu ayrılığın olması gerekiyormuş ilahi kanal tarafından. Sizin bu ayrılığı birebir her ikinizin de yaşaması gerekiyormuş. Ama burada çıkartılması gereken ders, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi beni dinleyen dişiller erilse, ki eril için dinliyorsunuz bunu çok iyi biliyorum. Biraz nasıl diyeyim, sorumluluk almayı sevmeyen, özgürlüğüne düşkün, neyin ne olacağını bilmeyen tarafta olan birisi. Ama bu aşkın gerçek aşk olduğunu söylüyor. Bunu çok net söylüyorum. Benim tüylerim diken diken oldu. Gerçek aşk. Bu gerçek aşk bir ömür boyu romantizm içeriyor diyor. Aslında sizden de geri gidemediğinin çok net bir şekilde farkında. Ama burada kendini özgür bırak diyor. Hani sıkma, olacak. Yani bir birlikteliğiniz var. Bunu da söyleyeyim. Hayatın kontrolünü yeniden eline alma vakti diyor. Şimdi ben burada şunu ikiye bölmek istiyorum. Aklınız karıştı biliyorum. Burada iki tane senaryo yazdım size.
Şayet evliyse aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi eril ya da dişil hiç fark etmeksizin söylüyorum. Onun biraz sürece ve zamana ihtiyacı var. Çünkü buradaki sıkıntılarına bir nebze çapa atılmış. Burada bir bekleme süreciniz var. Onun kendini düzlüğe çıkartması gerekiyor. Şimdi burada sabır göstermeniz gerekiyor. Evet, ayrısınız. Bunu kabul ediyorum. Ama dönüş yolu sizsiniz. Bunu da çok net söylüyorum. Hayır, evli değil. Bekar. Bekarsa şayet <laughs> aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi özgürlük alanını bırakıp hali hazırda size gelip bir ilişkiyi yönetebilecek, yaşayabilecek, bağlılık gösterebilecek birisi şimdilik değil ama şimdilik diyorum. Çünkü bunun kararını verme aşamasında. Hani evet, karar sizden, sizinle ilgili, hani bunu kim dinliyorsa, bu desteği her kim seçtiyse, evli ya da bekar hiç fark etmez. Karar sizinle alakalı. Yani size bir geri dönüş sağlayacak, hem de tılsım kralı olarak sağlam da bir birliktelik isteyecek. Ama şu an akıl karışık, kafa karışık, nereye gideceğini, ne yapacağını kendisi de bilmiyor. Onun için ona birazcık zaman tanıyın. Size bir eylem gösterdiğinde ben her zaman şunu söylüyorum. Anın tadını çıkartın. İyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın? Gibi gibi konuşun. Yani öyle yaptım bunca zaman niye aramadın ya da vesaire gibi de hem çağırıyorsunuz gelsin bekliyorsunuz. Hem de öyle mi oldu böyle mi son gün bana bunu söylemiştin onu söylemiştin gibi gibi. Bunların hiçbirini yapmayın. Anın tadını çıkartın. Bu arada yapın çayınızı kahvenizi, arkanıza yaslanın. Bekleyin. Yapılabilecek bir şey yok ama buradaki baktığım ikinci destedeki kişi daha karar aşamasında. Bunu çok net söylemek istiyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Her şey gönlünüzce olsun istiyorum. Benden başka bir açılım yapmamı isterseniz bunu da yazarsanız eğer çok ama çok mutlu olurum. Yapmaya da çalışırım. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir açılımda görüşmek üzere.